Bak bak bak. Tekniğe bak tekniğe.
Oy.
Bana dur diyeceksin, tamam mı?
Hı hı. Dur.
Burada.
Hı hı.
Seçtiğin kart bu.
Ee?
Tamam bekle şimdi. Bak ben sana bunu göstereceğim. Ben, sen bunu gör sadece. Gördün mü?
Gördüm.
Aklında tuttun mu?
Tuttum, söyleyeyim mi?
Hayır söyleme.
Tamam.
Bak bunu şuraya bir yere koyuyorum.
Allah Allah.
Bak şimdi hala karıştırmaya devam ediyorum bak.
Hı hı.
Ben burada senin kartı bulup çıkaracağım. Bak burada yok, burada da yok, burada da yok. Senin kartın kardeş.
Ananı sikeyim. Ay! Aa, birini gördüm.
Aa kral.
Karım.
Gel otur. Gel gel ateş başına otur. Nasılım?
Sen dur bakayım. Dur bakayım. Dudağında bir şey kalmış. Lan hayvan oğlu. Allah bıçağım var ha. Aman.
Lan dur.
Dur. İptal edemiyor mu? Oğlum üstüne atladım ya.
Kafamı kesiyordun oğlum ya.
Oh.
Kafamı niye kesiyordun oğlum?
Oğlum sadece bir kere tıkladım lan.
Kaç mermim var silahlarında?
Çok var.
Tamam o zaman gel.
Bakayım.
İcraat yapacağız.
Yerler.
Bak senin at arkandan geliyor.
Ay yavrum benim. Olasın
Bu benim lan.
Zaten beğenmemiştim. <laughs> Wave'd diyor lan.
Şimdi
Bana dalganı göstermiş.
tabii lan.
Aa, aa at sıçıyor oğlum. Bu oyuna kesinlikle on bin lira vermeliyim. <laughs> Oy.
Z'ye basılı tutarsan sinema- sinematik kameraya geçiyor.
Oy. Oy.
Kendisi otomatik sürüyor böyle yapınca.
Sen şaka yapıyorsun ya.
Yani bizim, bu, bizim bu adamla işimiz yok gel.
Senin benimle işin yok da benim seninle işim var.
<laughs> Başımıza bela olmasın ama sonra.
<laughs> Bırak uğraşmayalım Allah'ından mı? <laughs> Liverpool gel intikamımızı alacak.
Bak sen adamla konuşup oyalayacaksın. Ben arkadan bıçağı saplayacağım.
Tamam.
Sonra kasayı soyacağız.
Bıçak ile alayım eleyim mi burada? Kanka Bonnie ve Clyde gibi olduk lan seninle. Ah huzur.
İstiyorsan bir daha yapayım.
Bir daha yap bakayım, çözmeye çalışacağım.
Şimdi yine bir daha dur de.
Ya oğlum bu çok saçma bir olay.
Ha.
Zaten senin olayın kart değil ki.
Ney?
Yani sen zaten kartı bilmiyorsun ki.
Nasıl yani?
Ya şimdi dur diyorsun ya.
He.
Sen zaten kartı görmüyor.
Ya maksat sen seç.
Ya işte onu diyorum. Çok saçma bir olay.
Al bak şöyle yapalım, dur de.
Dur. <laughs> Ama yirmili yirmili geçiyor.
Seçtiği kart bu.
Hı hı.
Tamam mı bak? Yine aynı <laughs> şey yapacağız.
Hı hı. Lan.
Ben sana bunu göster bakmayacağım. Bak görüyor musun?
Hı hı.
Sen şimdi hangi kısma baktığını söyle bana.
Niye söyleyeyim yarra? Oha güneş vurun. Ah ay. Atıma vurdum yanlışlıkla. E yerine F'ye bastım. Tamam sakin ol kanka. Ne bileyim G T A'da F ile biniyorduk kardeş. Kanka fena vurdu lan. <laughs> Niye yumruk atarsın ya?
<laughs>
Niye bunu eklemişler oğlum?
Bak şöyle ayıralım.
Bak bu sefer bilirsen bir şey diyeyim mi?
Kanka bir şey diyeceğim. Senin karttan iki tane var.
They'll have to kill me to get to you.
Arkadaşlar ben size çevireyim. Onu almak için beni öldürmelisiniz diyor.
Arada senin sesin gelmiyor.
Çünkü kelimelerle değil anlamlarla konuşuyorum.
Ha şimdi geliyor.
Dur kanka kız yazdı.
<laughs> Hangisi kanka fake oğlum?
Hayır ya. Kalbimin baş sultanı yazmış. Sırrını... Aa! Aa!
Ananı sikeyim, ordur vardı. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Benimki ıslak ya.
Sizin evinizin, ikinizin evinin şey kayıttayken şarkı açacağım.
He.
Nerede o? <laughs> Şarkımı dinletelim. Siz susun şimdi, onlar dinlesin. Ya da siktir et oğlum, koyabilirim ki zaten arkaya. Edit diye bir şey var. <laughs>
Bir dakika annem şey yapıyor.
Telefon çalıyor, bir dakika.
MamiRight, kamerayı açıyorum, bakıyor musun çok çabuk?
Dur dur. Evet. Ee, sen mi yaptın?
Nasıl?
Sen mi yaptın?
Evet.
Abi sıçacağım senin ha.
İyi mi?
Niye her konuda iyisin?
Abi bizim de kendimize göre yeteneklerimiz var.
Amına koyacağım ha. Allah Allah. Arkadaşlar bu çocuk bu çocuk tarih biliyor, coğrafya biliyor, esprisi on numara, çok güzel genel kültür var, vücut geliştirme yapıyor, resim çiziyor, şarkı söylüyor, şiir yazıyor mu hatırlamıyorum, dersleri iyi, sevgilisi var.
Bak bak.
Hamile değilim.
Siz buna bir sövün aşağıda, kendine gelsin.
Ah sana vah sana arada yazar bana.
İsmini kalbimden silmiştim oysa. Kalk diyor, seç diyor, arasından buluyor sonra onu.
Oğlum onu şey yaptı, bu büyü falan yapıyor ya, ben korkuyorum ondan.
Zamanında Aref vardı, o da sonradan götten vurduruyor diye dedikodu çıktı.
Has, has siktir.
Arkadaşlar ben şeye benzemiyor muyum? Ford ve Ferrari'deki Ford'un şoförüne benzemiyor.
Şimdi çalınan arabaları geri mi götürelim yoksa kervan korumalı mı yapalım, eskortluk mu yapalım?
Eskortluk yapalım. Ay. Ben mi yanlış anladım? Bu senin doğanda var gibi bir şey mi dedi, ben mi yanlış anladım?
Yok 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 hiç şey yok ya, öyle bir şey demedim.
Ya nature mı?
Yanlış anlaşılmasın.
Kanka nature nature dedi. Sıçarım ben işin içine. Aa sen sağdan gidiyorsun.
Evet.
<laughs> Oha ben tır sürüyor sanki. <laughs> Dönüşe bak.
Mami.
Hı.
Şimdi bir kart seç.
Seçtim.
<laughs> Hangisi?
<laughs> Söylemem. Onu da, onu da bulsana.
Kanka
Onu da bulsana.
Ne?
Mami ne oldu biliyor musun?
Mami.
Bana bir kart seç dedi.
He.
Ben kartı seçtim, karta bakmadım, sonra geri verdim.
Bu muydu?
<laughs>
<laughs> Gel gel buraya. Bak bunu kapattım.
Aa bu! Bu! Bu!
Ne oldu?
Kartı geri çevir. Dur, dur. Desteği bana çevir. Desteği bana çevir. Ha Allah kahretsin. Dur. Alttan bir kart al. Tamam devam et.
Bak Mami böyle açıyorum. Tamam mı?
Ha.
Elimdekiler bitince hangi destede olduğunu söyleyeceksin bana kartını.
Niye söyleyeyim oğlum?
Enayi miyiz oğlum, niye söylüyorsun?
<laughs>
<laughs>
Hangisinde?
Ortadakinde.
Bir daha yapıyorum.
Öyle öyle ben de bulurum ki. Karmayı da bilmiyor. <laughs> Ahmet, Ramiz dayı kart karamıyor ya İstanbul'a geldi, ona benziyor.
Kağıt oynamayı bilmem ama... Bu kağıtlar senin değil ha?
Yavrum sen ne iş yaparsın? <laughs> Abi kart saymayı bilmem ama bu kartlar galiba bunun değil.
Sen niye benimle dalga geçiyorsun?
<laughs> Tamam.
Mami bir sihirbazlık yapacağım. Bu sefer kartlarla alakamız yok.
Ya. Tamam.
Tamam, kartları sen görüyorsun, ben görmüyorum.
Ee,
Hangisi, seç bir tane. Bu mu?
seçtim. O.
Bu. Tamam, ben kartını görmüyorum.
Hı hı. Zorla seçtim.
Bak. Bak.
<laughs> Lan nasıl görüyorsun? Ekrandan görüyorsun işte.